Gözlerinde hayat bulsa da şehrin ıstırapları, gönlümün bir nefeslik ahısın der, çekerim. Tebessümün aydınlatır mil çekilmiş sokakları, gün ışığı görsem demirden bir set çekerim. Sadanı duymaya bir kalbim olsun yeterdi. Kalbin kalbime daim mürebbilik ederdi. Yokluğunda bile var olmak büyüklerin işiydi. Mahlukatta bulduğum o mana senden izli. Gidip geldiğim her yerde hatıran yakalar beni. Gezdiğim sokaklara uğraman şart değil ki. Baktığım ay, bulut, çiçek, kuş lisan halleder ki, nazar ettiğin her şey sevgilinin bir remzi. Şimdi yine gittim o sokaktan, sensiz, boynu bükük. Muhabbetini gönle pusula edip geçtim. Nereye baksan her yer zifiri karanlık, kalbe yük. Gözlerinde buldum kendimi, kendimden geçtim. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırla geldiniz, hayırlar getirdiniz. Sizlere birkaç ay evvel gönle ilham olunan bir şiirle seslendik ve biliyorum ki şiir an itibariyle muhatabını çoktan buldu. Sözü aslında uzatabilirim çünkü mekan güzel, zaman güzel, önünde durduğumuz yer güzel, kalbe gelen şeyler de güzel. İstanbul'un kendine has bir havası var. Böyle muhabbeti artıran, ziyade eyleyen. Çünkü kalp bir muhabbet tarlasıysa onu ektiğiniz tohum orada neşvi nema buldukça sizin de gönlünüzden dilinize vurmaya başlıyor. Fakat girişte sözü bu kadar fazla uzatıp sizleri yormak istemiyorum. Buyurun Sezai Bey bize oruç ülkesini nasıl tarif etmiş? Gelin bir beraberce bakalım. Oruç ülkesi. Oruç, metafizik aleme açılan pencerelerin ortamıdır mümin için. Fizik karartıların gönül ışığıyla silinişi, öteleri görüş ve ötelere eriş, maddi perdelerin inceltile inceltile öteyi gösterir hale getirilişi. Oruç, yaşadığımız günlük ve gündelik hayatı adeta bir rüyaya çeviren mutluluk anahtarı. Kanatlanan gün demek oruç ayının gündüzü. Yer çekiminin etkisinin kayboluşu sanki benliğimiz ve eşyamız üzerinde. Namazla, dua ile birleşince oruç, büsbütün renklenmiş ve güçlenmiş olarak bizi fizik ötesi donanımların yıldızlı harmonisine bürür. Kalbimiz, İslam'ın kişi için tayin ettiği edimlerle mümin kalbi haline gelir. Oruçla, namazla, hac ve zekatla kalp kalp olur. İnanç kalpte bu tür tecrübelerin tekrarıyla kökleşir.
İnançtan davranışa, davranıştan inanca sürekli bir akış, oruç, namaz ve hac gibi ibadetlerin sağladığı bir kan dolaşımıdır. Sebepsiz değildir oruç, sebepsiz değildir namaz. Mümin kişiliğinin oluşması için temel taşlarıdır. Bina, ruh binası bunlarla kuruludur. Maneviyatın kalesi bunlarla yıkılmaz olur, pekişir. Zaman insanı hep ölüme doğru götürürken Ramazan gelir. Diriliş ayı başlar. Oruç ayı insan ölüme değil, diriliş aydınlığına götürür. Ab-ı hayatta yıkanmaya, çiğ tanesinde göğü seyretmeye ve gök kuşağının altından geçmeye. Oruçsuzluk ne büyük bir boşluk olurdu, oruç zorunlu olmasaydı mümin için. Tek kişiyle başlar ve biterdi o. Oysa Ramazan'da bütün Müslümanların bir ay oruç tutması, orucu toplum olayı haline getiriyor, somut hale geliyor toplum ortasında oruç anıtı. Tabiatı daha iyi hissetmek ve dinlemek, onun söylemek istediğini daha iyi anlamak için oruç mucizesine sahiptir Müslüman. Kavramların yeniden yoklanması, tanımların yeniden yapılması için çıkarılmış bir davetiye gibidir oruç gündüzleri ve geceleri. Ve her yıl zayıflayan toplumun din bağı yeniden güçlenir onunla, dinin kası ve damarları çalışır hale gelir. Oruç, insanı yeniden var olma, yeniden yapılanma, yoğrulma yolunda bir ay süren bir çileye tabi tutar. Riyazetlerin en güzeli, en ilahisi, en içtenidir o. Oruç, ruhun madde üzerindeki zaferini ilan için verdiği bir savaşın adıdır. Zorludur bu savaş, sonunda hasat derlenir, bu iradenin savrulduğu harmandan. Hırsla, ihtirasla dünyaya bağlanmanın, adeta ahireti unutmanın mevsimlerinin geçtiği, din gününün geldiğini ilan eden bir sancaktır çekilmiş insanlık ufku burçlarına oruç. Oruç, dereceler halinde belli sürelerde dünyanın tatil edilmesi demektir insan için. Ve ahiretin örtülerinin kat kat açılması demek. Süreklice bir gidiş geliş, bir med ve cezir dünya ile ahiret arasında. İnsan bu gidiş gelişledir ki en büyük ilerlemesini yapacaktır ruh ve maneviyat alanında. Çağımız sadece maddi sağlığa önem veren bir çağ. Gerçi o da bugün hiçbir çağda olamayacak kadar tehlikeyle karşı karşıya. Ruh sağlığı beden sağlığından önce gelir. Çünkü beden sağlığına dikkati de ancak ruh sağlığı olanlar gösterecektir. Oruç, beden sağlığı için de tükenmez bir sıhhat hazinesi gibi etkide bulunmaktadır. Gıdanın tazelenen idraklerde alınması herhalde vücudun dirilişinde birinci uyarı ve bilinç yerine geçecektir. Ay gelip Ramazan'ı getirdiğini müjdelediğinde ne kadar sevinsek azdır. Bize Müslümanlığımızın daha bir güçlenip ilerideki yıllara geçeceğinin garantisini getirmiştir çünkü. Bize gündüzü ve geceyi tüm anlamıyla getirmiştir. Namazları, sabırları ve şükürleri, hamdleri getirmiştir.
Rızkı, rızık düşüncesini ve tevekkülü getirmiştir. Nimet fikrine erdirmiştir bizi. Oruçla namaz arasında da büyük yakınlık vardır. Sanki namaz, orucun insan uzuvlarına yerleşmiş bir ruh olarak kımıldanış ve kanatlanışından meydana gelmektedir. Oruç da namazın süzüle süzüle bir buğu olup ruh, beyin ve kalbi tatmasıyla oluşmakta. Bunun için adeta birbirine aşıktırlar, birbirlerini çağırıp dururlar hep her bahaneyle. Ruh, oruç ülkesinde büyümenin sırrını keşfeder. Sezai Bey artık sonlara doğru gelirken demiş ki, birbirlerini çağırıp dururlar hep her bahaneyle. İnsan bazen bazı şeylere sebep bulamaz ama bahanesi çoktur. Mesela bu şehri seversiniz. Sebep, herkesin sebebi vardır. Yeryüzünde onlarca millet var ve hepsi İstanbul'a meftun. Bir şeyi gerçekten sebepsiz sevebiliyor olmak, o sanki sevginin çok daha ayrı bir merhalesi, ayrı bir boyutu. Fakat bahanesi çoktur insanın. Tıpkı Cemal Süreyya'nın dediği gibi, iki çay söylemiştik orada biri açık. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Efendim, hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Allah'a ısmarladık.